Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf fen bilimleri dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Bize sınavın hazırlanmasına destek veren İlk Önce Yayıncılığa çok teşekkür ediyorum. Sınav kağıdımızı hızlı bir şekilde tanıyalım arkadaşlar. Sınavımıza yirmi tane çoktan seçmeli soru bulunmakta. Ve bu soruları çözmeye şimdi izninizle başlıyoruz. İlk sorumuz hemen arkadaşlar şu şekilde. Gözlem evlerinin şehir dışında kurulmasının neden aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Gözlem evleri biliyorsunuz ki arkadaşlar teleskopların bulunduğu ve uzayı gözlemlenen yerlerdir. Neden e, şehir dışına kurulur? Çünkü şehirlerde ışık kirliliği çok fazladır. Işık kirliliği de gökyüzünü gözlem yapmakta bizi zorlar. O yüzden de ışık kirliliğinin gökyüzü gözlemi yapmadaki olumsuz etkisinden dolayı gözlem evleri şehir dışına kurulur. Yani burada cevabımız B şıkkı olacak. İkinci soruya geldiğimizde yukarıda bazı öncüler verilmiş. Yıldızlarla ilgili bu bilgilerden hangileri doğrudur? Bakalım şimdi. Yıldızlar küresel şekle sahiptir. Evet arkadaşlar, yıldızlar küreseldir. Büyüklüklerine, kütlelerine ve sıcaklığına göre birbirinden farklıdır. Evet, farklı sıcaklıkta, farklı büyüklükte yıldızlar var arkadaşlar. Bunları biliyoruz zaten. Ve yıldızlar bulutsu denilen yüksek sıcaklıktaki yoğun gaz ve toz bulutlarının bir araya gelip sıkışmasıyla meydana gelir. Evet arkadaşlar, bütün yıldızlar bulutsu denilen alanlarda oluşmuştur. Yani bu ifade de doğrudur. O zaman cevabımız D şıkkı olacak. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz bitki ve hayvan hücresi ile alakalı bir soru arkadaşlar. Özlem diye bir arkadaşımız bitki ve hayvan hücresi arasındaki farkları bir tabloyu haline getirmiş ve bir yerde hata yapmış. Acaba nerede hata yapmış? Beraber bakalım. Hücre duvarı bitki hücresinde var, hayvan hücresinde yok. Burada bir hata yok evet arkadaşlar. Hücre duvarı sadece bitki hücresinde bulunur. Koful bitki hücresinde büyük ve az sayıdır. Hayvan hücresinde küçük ve çok sayıdadır. Evet arkadaşlar, aynen o şekilde. Koful ikisinde de var ama bu fark bu şekilde. Sentrozom bitki hücresinde var, hayvan hücresinde yok demiş ama arkadaşlar bunun normalde tam tersinin olması lazım. Hatayı bulduk ama yine de emin olmak için diğerine de bakalım. Kloroplast bitkide var, fotosentezin yapıldığı yer, hayvanda yok. O zaman hatayı arkadaşlar üçüncü bölümde yapmış. Geldik dördüncü soruya. Yukarıda kare, yuvarlak, üçgen ve yıldız şekilleriyle özellikleri verilen hücre organelleri arasında yapılan eşleştirmede hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi. Hayvan hücresinde bulunur sentrozom. Doğru. Salgı üretir hücre zarı. Hayır, hücre zarı seçici geçirgen, hücreye şekil veren, madde giriş çıkışını sağlayan kısım. Enerji üretir mitokondri. Doğru.
Kloro-, klorofil bulundurur. Kloroplast doğru. Aynı zamanda fotosentezin yapıldığı yerdir. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Beşinci soruda arkadaşlar bir deniz yıldızı görüyorsunuz. Parça eksikliği var. Sonra o parçayı tamamlamış. Bakın burada sadece parçayı tamamlamış. Burada özellikle lütfen dikkat edin. Bu rejenerasyon yani yenilenme olayıdır. Ve mitozda gerçekleşir. Bu ifade doğru. Yenilenen kol diğerleriyle aynı sayıda kromozom taşır. Çünkü mitoz bölünmeyle gerçekleştiği için kromozom sayısında herhangi bir değişim olmaz. İki canlı arasında kalıtsal çeşitlilik görülür. Hayır arkadaşlar, kalıtsal çeşitlilik mayozda görülür. Ama buradaki temelde mitoz var. O yüzden üçüncü ifade yanlış olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Geldik arkadaşlar altıncı sorumuza. Canlılarda görülen mayoz bölünmenin özellikleriyle ilgili Neva aşağıdaki doğru yanlış tablosunu hazırlamıştır. Peki hangisinde hata yapmıştır? Şimdi beraber bakalım. Kromozom sayısı yarıya iner. Mayoz bölünmede doğru işaretleyerek doğru yapmış. Kromozomun yapısı değişebilir. Evet arkadaşlar, normalde değişmesi lazım ama burada yanlış demiş. Burada bir hata yapmış. Normalde burayı işaretlemesi lazım. Tek hücreli canlılarda görülür. Hayır, tek hücreli canlılarda arkadaşlar doğru diyerek yanlış yapmış. Normalde burayı işaretlemesi lazım. D N A eşlenmesi görülmez. Görülür. Yanlış olduğu için burada doğru yapmış. Yani ikinci ve üçüncü ifadede yanlış yaparken bir ve dörtte doğru yapmış. Bize hatayı sorduğu için cevabımız C şıkkı olacak. Geldik yedinci soruya. Kütle ile ilgili bir şey vermiş arkadaşlar. Hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi kütle neydi? Değişmeyen madde miktarıydı. Kütle unutmayın eşit değildir ağırlık. Ağırlık farklı bir şey, kütle farklı bir şeydir. Bu madde miktarıdır. Bu ise uygulanan çekim kuvvetidir. Kütle dünyanın, evrenin her yerinde aynı iken ağırlık değişkenlik gösterebilir. Kütle dinamometre ile ölçülür. Yanlış. Dinamometre ile ölçülen ağırlıktır. Birimi Newton'dur. Yanlış. Birimi gram ya da kilogramdır. Coğrafi konuma göre değişmez. Evet arkadaşlar, coğrafi konuma göre kütle değişmez. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Geldik sekizinci soruya arkadaşlar. sekizinci soruda sürtünmesiz yolda hareket eden yukarıdaki kamyon batı yönünde ilerlediğine göre kamyonu etki eden kuvvetlerden hangisi fiziksel anlamda iş yapar? Burada şuna dikkat edeceğim. Yön ve kuvvet arasında doksan derece varsa iş yapmaz. Yani iki ve üç iş yapamaz. Ama bir ve dörtte ise arkadaşlar iş yapılıyor. O yüzden hangisi iş yapar diye sormuş. Cevabımız bir ve dört olacak. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda bisiklet yarışlarında sürücüler özel tasarlanmış kask ve bisiklet kullanırlar. Duruşlarına göre ayarlar. Evet arkadaşlar, burada amaç Hava direncini azaltmaktır. Gemilerin denize temas eden kısımlarının V şeklinde olması da yine arkadaşlar su direncini azaltmak içindir. Yani burada ikisinde de amaç aslında sürtünmeyi azaltmaktır. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Burada neyin amaçlandığı soruluyor arkadaşlar. Sürtünme kuvvetinin olumsuz etkisini azaltmak için iki alanda da yüzeye etki eden yüzey alanını küçülterek daha rahat hareket etmeyi sağlıyorum. Amaç burada sürtünme kuvvetini azaltmaktır. Geldik şimdi onuncu sorumuza. Yukarıda bazı maddelerin tanecik modelleri verilmiş. Daha soruyu okumadan bakalım. Bu bir elementtir ama molekül yapıda değildir. Bu bir elementtir ve molekül yapıdadır. Burada gördüklerimiz de bir bileşiktir ve molekül yapılıdır. Üçüncü modeldeki element moleküllerinden oluşmuştur. Ama üçüncüsü element moleküllerinden oluşmamış. Element molekülü olabilmesi için bütün taneciklerin birbirinin aynı olması gerekiyor. Ama burada gördüğünüz gibi farklılık var. Bu ifade yanlış. Yine de biz diğerlerine bakalım. Üçüncü modelde farklı atomlar var. Evet arkadaşlar, farklı renklerdekiler farklı atomlar demektir. İkinci model molekülü yap-, moleküllü yapıda bir elementtir. Evet arkadaşlar, bakın molekül en az iki tane atom bir araya gelip oluşturduğu yapıya ne diyoruz? Molekül diyoruz. Aynı zamanda aynı oldukları için bu bir element molekülüdür. Birinci model bir elemente aittir ve tek tip atom gördüğüm için bir elementtir. O yüzden cevabım A şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, sorularımızı çözmeye on birinci soruyla devam ediyoruz. Ee, yukarıdaki tane atomla ilgili görüş var. Bu görüşleri kimin söylediği soruluyor. Birinci ve ikinci görüşe bakalım, kimler olduğunu bulalım. Ben atomun varlığını ilk ortaya atan kişiyim. Arkadaşlar bu ilk atan kişi Demokritus'tur. Ee, bu Yunanlı bir bilim insanı. Tabi o zaman şu anki gibi bir teknoloji yok. Ee, bütün maddelerin atomlardan oluştuğuna inanıyor ve atom kelimesini ilk defa ortaya atıyor. Ee, bana göre atom iç dolu bir küre şeklindedir. Bunu da söyleyen zaten arkadaşlar John Dalton'dur. O yüzden cevabımız direkt zaten A şıkkı olarak çıktı. Geldik on ikinci soruya. Şimdi bize bilgi verilmiş. Biz ona göre tanecik modeli bulacağız. Molekül yapılıyımdır. Bir molekülün ikisi farklı olmak üzere toplam üç atomdan oluşacak. Şimdi üç atom olanı bulalım. Bu iki gitti. E buradaki zaten tek tipten oluşmuş. Bu da gitti. Bunda da bir, iki, üç, dört, beş tane atom var. Bu da gitti. Şuna bakalım. üç taneden oluşuyor. Ve iki farklı mı? Evet, iki farklı. O zaman cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar.
Yukarıda tanecik modeli verilen maddeler için ifadelerden hangileri doğru olabilir? Her ikisi de iki atomdan oluşan bir elementtir. Arkadaşlar bu bir element ama bu bir element değil. Bu bir bileşiktir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Element olabilmesi için tek tip atomdan oluşması gerekir ama bu iki tip atomdan oluşmuş. Her ikisi de molekül yapılıdır. Evet arkadaşlar, bu da bir molekül, bu da bir molekül. Bu element molekül, bu bileşik molekül. O yüzden bu ifade doğrudur. Her ikisi de sembollerle gösterilir. Hayır arkadaşlar. Elementler sembol, bileşikler ise formüllerle gösterilir. O yüzden bu ifade de yanlıştır. Bize doğru olanı sorduğuna göre cevabımız B şıkkı olacak. Geldik on dördüncü soruya. Diyor ki yukarıda tanecik modelleri verilen atomlardan hangileri bir elemente aittir? Element olması için tek tip atomdan oluşması gerekir. Tek tip mi? Hayır. Tek tip mi? Evet. Tek tip mi? Evet. Tek tip mi? Hayır. O zaman cevabımız iki ve üç olacak. Sorularımızı çözmeye on beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda kinetik enerji zaman grafiği verilen bir cisim hangisi olabilir? Hiç kinetiği yokmuş. Sonra kinetiği hızla artmaya başlamış. Yukarı fırlatılan top? Hayır. Pistte hızlandıktan sonra yuvala, uça-, havalanan uçak? Hayır. Çim sahada yuvarlanan top? Hayır. Ama aşağı yuvarlanan top giderek hızlanır ve kinetik enerjisi artar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Geldik on altıncı soruya. Hareket halindeki otomobilin sürücüsü ilerideki trafik lambasında kırmızı ışığın yandığını fark etmiş ve aniden fren yapmıştır. Otomobil yavaşlarken tekerlerden duman ve ses çıkmıştır. Çünkü sürtünmenin etkisiyle duman ve ses çıkacak. Tabii ki yavaşladığı için kinetik enerjisi azalmıştır. Tekerlekler ile asfalt arasında sürtünme nedeniyle kinetik enerji ses enerjisine dönüşmüştür. Evet, ses ortaya çıktı zaten söyleniyor. Kinetik enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüştüğü için tabii ki kinetik enerjisi ne yaptı arkadaşlar? Azaldı çünkü yavaşladı. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Geldik on yedinci soruya arkadaşlar. Sorularımız gittikçe azalıyor. Dinamometrenin ucuna asılan P bir, P iki, P üç ve P dört cisimlerin ağırlıklarının sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz dinamometreler ağırlık ölçer. Ve gördüğünüz gibi buradaki birimleri ne kadar çok uzuyorsa o kadar ağırdır. En çok hangisi uzamış? P üç. O zaman P üç bir kere en büyük olacak. Sonra P iki, sonra P bir, en az uzayan ise P dört olacak. O zaman hemen bulalım. P üç, P iki, P bir ve P dört. O zaman cevabımız B şıkkı olacak. Geldik on sekizinci sorumuza. Burada Ayşe ve Kaan iki farklı görüşte bulunmuş. Ona göre arkadaşlar hangilerini söyleyebileceğimize bakacağız. Ellerimi birbirine sürttüğümde ısındı. Hmm, çünkü sürtünme kuvveti ısıya dönüştü. Eski çağda insanlar odun parçalarını birbirine sürterek ateş çıkarı yakıyordu. Çünkü ısıya dönüşüyor. Fazla ısıdan dolayı da ateş yanıyordu. Şimdi bu örneklerle ilgili sürtünen yüzeyler ısınır. Evet arkadaşlar, sürtünen yüzeyler ısınır. Sürtünme kuvveti ısıya dönüşür. Sürtünme kuvveti tüm yüzeyler için aynı değildir. Farklı yüzeylerde farklı sürtünme kuvvetleri vardır. Sürtünmenin etkisiyle kinetik enerji ısı enerjisine, evet arkadaşlar, dönüşür. O yüzden cevabımız bir ve üç olacak. Geldik on dokuzuncu soruya. Sınavımızın son iki sorusuna geldik. Yavaş yavaş sınavımızı sonlandıracağız. Verilen ifadelerden doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yolu izleyerek ilerlediğinde hangi çıkışa ulaşılır? Şimdi arkadaşlar, kütlesi olmayan varlıkların ağırlığı da olmaz. Evet, kütlesi olan her maddenin ağırlığı da olur. Çünkü bir çekim kuvveti olur. O yüzden bu ifade doğru olacak. Ağırlık madde miktarıdır. Ağırlık madde miktarı değil, madde miktarı olan kütledir. O yüzden ikinci çıkıştan çıkacağız arkadaşlar. Geldik sınavımızın son sorusuna. Yine bir sürtünme kuvveti sorusu. Şimdi birinci ve ikinci arabalarımız var arkadaşlar. V hızıyla hareket ediyorlar. Yani aynı hıza sahipler. Bir tanesi daha önce durmuş, bir tanesi daha sonra durmuş. Demek ki bunu durduran etki sürtünme kuvvetiymiş. Aynı anda hareket etmişler ve mesafeler farklı. Birinci araba daha fazla hareket etmiş. Birinci arabanın zemini mermer, ikinci arabanın zemini tahta olabilir. Evet arkadaşlar, mermerdeki sürtünme kuvveti tahtaya göre daha azdır. O yüzden birinci arabanın daha fazla gitmesi normaldir. Arabaların kinetik enerjisindeki azalma miktarı B ve C noktalarında aynıdır. Evet arkadaşlar, başlangıçta kinetik enerjileri aynıydı. İkisi de sonunda tamamen tükendi. O yüzden B ve C noktalarında azalma miktarları eşittir. Çünkü bunların başlangıçta kinetik enerjileri eşit. İkinci arabanın zemini birinci arabanın zemininden daha az ısınır. Son durumda sürtünme kuvvetleri eşittir. Eşit miktarda ısıya dönüşmüştür çünkü ikisinde de sıfırlanmış. O yüzden bu ifade yanlış olacak. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.